Sayın Belediye Başkanımız Alim Işık başkanlığında buraya Zeybekler Parkı'nı yeniden inşa ettiler. Onun için ayrıca bir daha teşekkür ediyorum. Şimdiki belediyemize bu güzel eseri mahallemize kazandırdıkları için.
Bir kez daha böyle bir mahalleye, böyle bir güzel eserin kazandırılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Alim Işık hocama teşekkür ediyorum. Kütahya sizinle gurur duyacak, duymaya da devam edecek.
Hayırlı olsun. En güzel günlerde kullanın. Kazasız belasız inşallah.